Herkese merhaba. Bir kitap ve ben yine karşınızdayım. Ümit ederim ki bu karşılaşmalarımız birbirimiz için keyif verici ve bilgilendirici aynı zamanda oluyordur. Bugün bir kitapla ilgili konuşmak istiyorum size. Eğer şimdi sıralayacağım özelliklere sahipseniz bu kitabı okumayın diyeceğim. Birincisi çok kibirliyseniz, ikincisi kendinizi çok büyük görüyorsanız, üçüncüsü her şeyi sizin etrafınızda dönen nesneler olarak kabul ediyorsanız, dördüncüsü sizin rahatınızın dışında hiçbir şeyin önemi yoksa bu kitabı okuyup boşuna huzurunuzu bozup canınızı sıkmayın. Değilse elbette ki bu demin saydığım özellikler hepimizde birazcık var. Muhakkak insan olarak hatalarla doluyuz. Ama bunlardan kurtulmak istediğimizi de düşünüyorum. Bundan gurur duyanların sayısının giderek azalıyor olmasını diliyorum. Gerçi yaşadığımız dünyada bu küresel güçlerin etkisi altında neler olup bittiğine birazcık baktığımızda benim bu söylediğim şeyin çok da gerçeği yansıtmadığı görünüyormuş gibi olsa da insan bir tık mesafesinde hemen kendi özüne dönebilecek kapasiteye sahip bence. O yüzden ümidi kaybetmiyoruz. Markus Zusak'ın Kitap Hırsızı. Muhakkak duymuşsunuzdur. Çok satılan, dünyanın her yerinde çok okunan, çok basılan bir kitap. Kitap Hırsızı'nı demin yaptığım girişi bir kenara bırakarak mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü az önce şöyleyseniz şöyleyseniz dediğim şeylerden kurtulmak istiyorsanız, gerçekten insanın içindeki o ince insani damarı, çizgiyi bir kere daha bulmak istiyorsanız, Kitap Hırsızı'nda Liesel'le, kitaptaki ismiyle Kitap Hırsızı Küçük Kız'la mutlaka tanışmanız gerekir. Onun arkadaşı Rudi ile olan ilişkilerindeki safiyeti görmeniz gerekir. Yaptıkları şeyler bazen sizin için hadi bunlar da çok standart içinde değilmiş gibi görünse de o ortamın, o atmosferin içerisinde yaşananların ve o yaşanan şeylerin sebeplerini peş peşe sıraladığınızda bize göndermeler yaptığını fark etmemeniz mümkün değil. Nazi Almanya'sındayız. Hitler'in en şiddetli şekilde hüküm sürdüğü bir dönemdeyiz. Yahudilerin toplanıp kamplarda, fırınlarda insanlık dışı muameleler görerek ne yazık ki ya hayatlarına son verildiği ya da yaşanamaz bir hale getirildiği dönemlerden geçerken Almanya'da bir kasabada olan biteni izliyoruz. Bu kasabada bir çocuk yaşıyor. Daha doğrusu bu çocuk bu kasabaya mecburi bir sebepten dolayı geliyor.
Ve orada yeni bir anne ve babayla bir araya geliyor, buluşuyor. Hayatları zor. Bir dilim ekmeği bulmak gerçekten bu kadar zor mu sorusunu size sürekli kafanıza tokmak gibi bam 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 diye sorduruyor. Ve o süreç içerisinde o mutluluklar, o mutsuzluklar, aslında insan olduğunuz için yaşanan her şey karşısında belli bir noktadan sonra yaşamaya alışmak, öğrenmenin nasıl olduğunu gösteren pek çok ipucunun gittiği. Elbette ben kitabı merak edip okumanızı istediğim için çok ayrıntı vererek sizi bu konuda tüh dedirtmeyecek şekilde anlatmaya çalışıyorum. Ama orada işte o Yahudilerden bir tanesiyle olan bir ilişki var. O ilişki ve kitaplar arasındaki ilişki çok müthiş bir şekilde bir serüvene dönüşüyor. Ve kelimelerin ne kadar güçlü olduğunu, aslında dünyadaki bütün kötülüklerin de, bütün iyiliklerin de kelimelerin gücüyle karşımıza çıktığını fark ediyoruz. Toplar, tüfekler, ceberrut tavırlar, şunlar bunlar hepsi o kelimelerin zırhına bürünerek karşımıza çıkıyor. Kitap hırsızında insanlığın ne demek olduğunu öğreniyoruz. İnsan olmanın nasıl bir şey olduğunu öğrenirken insan olmanın ayrıcalıklarını da hissediyoruz. Ve bir insan eğer kalbi yoksa, eğer başkalarına karşı davranışları sadece kendi çıkarlarıyla ilgiliyse nasıl insanlıktan çıktığını dünyadaki en berbat örneklerden bir tanesiyle işte o Nazi Almanya'sındaki o ceberrut, o insanlık düşmanı, o gerçekten insana utanç veren, yani insanın insan olduğuna utandığı o dönemi baz alarak, göstererek, oradan bir örnek seçerek bize anlatıyor. Kitap hırsızı zaman zaman ağlayacağınız, zaman zaman hüzünleneceğiniz, zaman zaman isyan edeceğiniz, zaman zaman da o kadar büyük acıların, sıkıntıların, problemlerin içinde insanların nasıl yaşayabildiklerine ve nasıl mutlu olduklarına şahit olarak içinizi rahatlatacağınız bir roman. %100. Mutlaka okumanızı tavsiye ediyorum. Ve daha sonra bir de Kilden Köprü diye bir romanı var aynı yazarın. Ben ona da devam etmeyi düşünüyorum. Ama Kitap Hırsızı'ndan sonra bilmiyorum ne kadar beni tatmin edecek, beni mutlu edecek. Ama Kitap Hırsızı için okuduğum kitaplar içerisinde en iyilerinden bir tanesi diyebilirim.
Kalın olduğuna filan bakmayın. Gerçekten çabucak akıp giden bir ritmi var. Kelimeler çok iyi dizayn edilmiş. Yazar çok iyi bir atmosfer kurmuş. Kişilikler, karakterler, tipler çok iyi oturmuş ve siz her sayfayı çevirdiğinizde karşınıza çıkacak olan yeni şeyle ilgili müthiş bir meraka kapılıyorsunuz. O zaman Kitap Hırsızı'nı herkese tavsiye ettiğimi tekrarlayarak ve Kildem Köprüsü'nü de yazarını göstererek bu videoyu bitirmek istiyorum. Bu günler evde oturacağımız günler olarak yeniden tescillenmiş gibi görünüyor. O zaman evde yapılacak en iyi şey sıkılmak değil, kitapların arasında yüzyıllar ötesinde dolaşmak olsa gerek. Kitapla kalın, sağlıklı kalın.